Merhabalar, merkeze yakın lokasyonda düz ayak 1+1 yeşillikler içerisinde havuz manzaralı güzel bir dairenin incelemesini sizler için yapmaya geldik. Düz ayak olsun, merkez lokasyona ve plaja yakın olsun, hani yürüme mesafesinde olsun diyorsanız içinizi açacak doğa manzaralı çok güzel peyzaja sahip site içerisinde havuz manzaralı aynı zamanda 1+1 dairemizin incelemesini sizler için yapmaya geldik. Şimdi içeriye geçelim, detaylı inceleyelim. Evet, dairemizin içerisine giriyoruz detaylı inceleme yapmak için. Küçük bir 1+1 ama oldukça kullanışlı. Hani makul rakamlarda kullanışlı 1+1 bir daire bile benim işimi görür. Havuzlu site olsun, biz küçük bir aileyiz diyorsanız ya da düz ayak merkeze ulaşabileceğimiz lokasyonda bir alternatif arıyoruz diyorsanız derli toplu, çıtı pıtı, güzel, havuz cepheli çok güzel bir daire burası. Salon mutfak alanı ki salonla mutfak arasında şöyle güzel dolaptan bir ada da oluşturulmuş. Hem mutfak alanındaki eşyalarınızı güzel depolayacağınız bir alternatif çözüm olmuş bence. Hem de salonla mutfak arasını ayırmış. Böyle yemek masası gibi, atıştırmalık masası gibi kullanacağınız da bir alan yaratılmış olmuş. Buzdolabınızı, hatta çamaşır makinesi de banyo biraz ufak olduğu için buraya yerleştirilmiş. Ama siz isterseniz banyoda yine yerleştirilecek alan var. Çamaşır makinenizi oraya yerleştirip bulaşık makinenizi buraya yerleştirebilirsiniz. Küçük bir mutfak alanı ama zaten 1+1 bir daire. Yani yazlık gibi düşünürseniz yazlık gibi yazlık, havuz cepheli, düz ayak, merkeze, denize ulaşabileceğiniz lokasyonda kelepir fiyata ulaşacağınız, yaz kış oturmak isterseniz yaz kış oturuma da uygun. Çünkü merkez lokasyonda denize, plaja yürüyerek ulaşabileceğiniz yakınlıkta çok geniş bir oda büyüklüğünde geniş bir balkon alanı var burada. Rahatlıkla bakın bir işte 4 kişilik bir masa, 2 tane berjer bırakılmış. Kapalı bir balkon olduğu için oda gibi kullanabileceğiniz, kışın da keyfini süreceğiniz güzel bir alan. Çok güzel bir bahçe peyzajına sahip, geniş de oldukça da geniş bir havuz alanı var. Yani burada kahvaltılarınızı, akşam yemeklerinizi yiyebileceğiniz, yani yemek odası, yemek tarafı olarak değerlendireceğiniz alan balkon alanı diyebilirim. Salon alanımızda da yani buraya bir köşe koltuk konsaydı buraya bir televizyon ünitesi yerleştirildi. Daha derli toplu olurdu ama aslına baktığınızda bu çekyatların olması daha fazla misafir ağırlamak açısından da doğru mobilya tercihi olmuş. Kapıdan girdiğimiz alan burasıydı. Buraya bir raflı ayakkabılık bırakılmış ama siz daha böyle dolap tarzı bir şey de koyabilirsiniz. Baktığınızda iki tane 3 kişilik çekyat, 2 tane de berjer Konumlandırılmış salona. Yani çok küçük bir salon alanı değil. Şöyle yerimizi değiştirdiğimizde şu şekilde şu açıdan baktığınızda siz de hak vereceksiniz bana. Oldukça geniş, kullanışlı bir salon alanı var. Salon ve mutfak alanı var. Güzel de hareket alanı kalmış. Hatta şöyle yer değiştirirsek siz daha net göreceksiniz. Bakın şu şekilde baktığınızda iki tane 3 kişilik koltuk, iki tane de tek kişilik koltuk bırakılmış. Eşyalı olarak satışta efendim burası. Gerçi eşyalı eşyasız opsiyonumuz var. O şekilde fiyat tekliflerine açık. Kelepir fiyata, geniş balkonlu, havuz ve doğa manzaralı güzel bir daire incelemeye geldik. Giriş kapısından girdik, salon mutfak alanını inceledik. Sonra balkon alanımıza baktık ki bence evin en güzel yanı balkonun bu kadar geniş olması. Yani bir 1+1 daire için gerçekten oda büyüklüğünde balkon. Hemen ara hol koridordan bir odamızı ve son kalan işte banyo alanımızı göreceğiz. Çıtalı buzlu camdan oluşan bir duşakabin alanımız, bir gömme rezervuarımız, bir el yıkama lavabomuz var. Normalde bakın çamaşır makinesini konumlandıracağınız alan şurası. Oraya bir dolap yerleştirmiş ev sahibimiz. Siz çamaşır makinenizi yerleştirip bulaşık makinenizi mutfak alanına koyabiliyorsunuz. Burada da birinci odamız var. Buradan da yine doğa manzaralı bahçe alanına bakıyor. Çift kişilik yatak, güzel dört kapılı bir dolapta rahatlıkla sığmış. Dediğim gibi yani eşyalar sizin zevkinizle alakalı ya da yaşam tarzınızla alakalı tercihler olduğu için tamamen size kalmış. Biz sadece oda büyüklüklerini, işte yaşam konforunuzu vesairenizi gösterebiliyoruz burada. Şimdi 1+1 daire olunca da çekim de kısa sürüyor malum. Şöyle hemen özet geçmek gerekirse aşağı yukarı 13 metrekare bir ebeveyn odamız var. 1+1 dairemizin bir odası 13 metrekare. Güzel kullanışlı bir banyo alanımız var. Kapıdan girdiğinizde yaşam alanının bu kısımda ve diğer alanların diğer kısımda kalıyor olması, yani kapı girişinin konumlandırılması, dairenin konumlandırılması bence çok keyifli olmuş, çok da rahat olmuş. Çünkü kapıdan girer girmez işte salon, mutfak ve yaşam alanını görüyorsunuz. Yatak odası ve diğer WC, lavabo, banyo alanları daha arka kısımda kalıyor. Dairenin konumu bu şekilde. Bir oda büyüklüğünde de güzel bir balkon alanı var. Keyifli zamanlar geçireceğiniz balkon alanınız. Havuzlu site içerisinde uygun rakama ulaşabileceğim, yalnız kullanışlı olsun, 1+1 de olsun, başımı sokacak bir evim olsun diyorsanız, havuz ve doğa manzaralı geniş kullanıma sahip kelepir fiyatı 1+1 dairemizin incelemesini sizler için tamamladık. Açıklamalarını açıklamalar bölümünden ulaşabiliyorsunuz. İlgileniyorsanız bizimle iletişime geçiyorsunuz.